Selam, hoş geldin. Discord kullanımını kolaylaştıracak bir video içeriği hazırladık. İlk olarak şu an gördüğün örnekteki gibi Instagram üzerinden Meeting Challenge ekibimiz sana Discord katılım linki atacak. Linke tıkladığın zaman ise Discord uygulaması açılacak. Uygulama telefonunda mevcut değilse indirebilir ve kendine ait bir profil oluşturabilirsin. Sunucuya girdiğin zaman topluluğa giriş kanalında yazılanları incelemelisin. Bu sırada seninle bir ekip üyemiz iletişime geçip yönlendirmelerde bulunacak. Sana gelen bireysel mesajları sol üst tepede bulunan mesaj simgesinden kontrol edebilirsin. Mesela şu an oryantasyon ekibiyle aranda geçebilecek örnek bir konuşma görüyorsun. Onun dışında ise bir takım kanallar görüyor olacaksın. Mevcut yazılı kanalların üzerine tıklayarak yazılanları okuyabilir ve kendi fikirlerini de paylaşabilirsin. Ayrıca muhabbete devam etmek istediğimiz bir yazı gördüğümüzde mesajın üstüne tıklayarak alt başlık oluşturabiliyoruz. Ve bu şekilde de kanal akışlarını bozmadan muhabbet etmiş oluyoruz. Sesli kanallara girmek için de yanında hoparlör işareti olan kanallara tıklayıp sesli uygulamaya katıl kısmını seçiyoruz. Ses kanallarının da kendi içlerinde ayrı birer yazışma kanalı var. Bunlara da ses kanallarını açtığımızda sağ üstteki mesaj simgesine tıklayarak erişebiliriz. Herhangi bir zorluk yaşarsak da M C'ye giriş yüz bir kategorisindeki S S S Meeting Challenge kanalından kendimize çözümler arayabiliriz. Eğer ki herhangi bir kanala etiketlendiysen de et işareti olan kısma tıklayarak etiketlenmelerine erişebilirsin. Ayrıca topluluk kategorisindeki duyurular kanalı topluluğumuz ile ilgili gelişmelerin paylaşıldığı oldukça önemli bir kanaldır. Bu sebeple de bildirimlerini mutlaka açık tutmanı tavsiye ediyoruz. Bildirimleri açmak için de herhangi bir kanalın üzerine basılı tutarak bildirim ayarlarına erişebilirsin. Sunucunun en üstünde olan etkinlikler kategorisi ise yakın zamanda planlanmış etkinliklerin yer ve zaman detaylarını içerir. Temel olarak Meeting Challenge Discord deneyimini kolaylaştıracak noktalar bunlardı. Umarım yardımcı olmuşuzdur.